Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El KIRAATÜL MÜYESSERA çalışmaya devam ediyoruz. Ee, bu bölümdeki e, parçamızın başlığı Tevadu'ul Halife. Halifenin tevadu'u, mütevaziliği. Kâne Ömer İbni Abdülaziz. Evet, e, ondan bahsedecek. Kâne, e, bu Ömer Kâne'nin e, nesi oldu? İsmi oldu, merfudur. E, İbn Abdülaziz, İbn Abdülaziz ise bunun atı beyanı oldu. E, Abdülaziz'in oğlu Ömer. E, evet, burada e, mudaf ve mudaf ileyh de var. E, Abdülaziz nedir? Mudaf ileyhtir. Yine Abdi ne oldu burada? İbn'un mudaf ileyhi oldu. Bunlar o yüzden mecrur geldiler. Ömer bin Abdülaziz diye Türkçe çevirirken böyle okuyoruz. Ömer bin Abdülaziz. Yani Ömer İbni Abdülaziz diye okumuyoruz ama yazarken böyle tabi yazılacak. Ee, burada tabi iki özel ismin arasına İbn kelimesi geldiği zaman başındaki hemze yazılmıyordu. Bunu da hatırladık. Sureten tayyibeten. Evet, e, çok e, güzel. Tayyip ne? Çok güzel demek. Güzel bir surette idi. Burası kânenin haberi olduğu için merfu e, geldi ve bu da onun sıfatı olduğu için merfu geldi. Lil hakimil e, adil, yani e, hükmetmede ve adalette, yani adaletli olmada güzel bir suretteydi. Yani çok güzel bir surette hükmediyordu ve adaletliydi. Vel e, halifete salih, ve nasıl bir e, halifeydi. E, ve burada bunu şu lama atfedebiliriz. Yani salih bir halife olmada da çok güzel bir suretteydi. Yani çok güzel bir surette salih bir halife idi. Ve aşe, yaşadı. Ennasu, insanlar. E, bu aşenin faili olarak geldi. Fi zemenihi, onun zamanında. Bunu biz mesela fi ahdihi veya fi asrihi veya fi devrihi e, de diyebilirdik. Fakat kısa sürdüğü için zemen daha uygun olmaktadır. Fi zemenihi, onun zamanında, fi hayrin ve selamin, hayırda ve selamette yaşadı. Yani güzellikle yaşadı, iyilikle yaşadı. Vakat tevella el hükme. Tevella yönetime gelmek demek. Yani hükme, bakın burada birlikte geliyor. Ee, evet, hükümete geldi, yönetime geldi. Ee, buradaki kat kesinlik anlatıyor mazi fiilin başında. Biz bunu Türkçe'ye çevirirken mişti, çoğunlukla böyle çeviriyoruz. Gelmişti, yani hükümete, hük yönetime gelmişti. Ne zaman? Senete. Burası mef'ulün fih oldu çünkü zaman zarfıdır. E, senete e, tis'atin ve tis'ine.
E, kaçta? E, Hicri bakın doksan dokuz senesinde gelmişti. Velakinnehu ancak bekiye kaldı fil hükmü, yani yönetimde kaldı. Müddete ameyni, iki yıl e, müddetince e, kaldı. E, burada da müddet ne oldu? Yine mef'ulün e, fih e, oldu. Bu e, ameyni aslında mef'ulün fihtir. Fakat onun yerine önüne geçen kelime mef'ulün fih oluyor. İki yıllık bir müddet e, yönetimde e, kaldı. Evet, burada e, lakinne dediğine göre hu, lakinnenin ismidir. Mahallen mansuptur. Bu fiil cümlesi ise lakinnen haberi olarak mahallen merfudur diyeceğiz. Ve eşhe, ve eşhere fakat. Burası e, bakın birkaç ay. E, eşher ne? Birkaç eşhur. Bunu eşher değil eşhur diye okuyalım. Çünkü eşhur e, şehrin çoğuludur. Fakat sadece iki sene ve birkaç ay e, sadece e, hükümette kaldı, yönetimde kaldı. Ve kâne Ömer İbni e, Abdülaziz zâ ilmin. Evet, burada bakın yine burası kânenin ismi olduğu için man, e, merfu, burası kânenin haber olduğu için mansup. Bu za Esma-i Hamse'den olduğu için harf ile irab alıyor. Dolayısıyla bunun mansup oluşun alameti e, fetha değil, nedir? Buradaki eliftir. Evet, za ilmin ve edebin, yani ilim ve edep sahibi idi. Bakın za ilmin ve edebin, ilim ve edep sahibiydi. Ve tevadu'in, ve tevazu sahibi idi. Ve kâne, e, burada kânenin ismi içerisindeki müstetir huve damiridir. La ya'işu hayatel müluk, yani hükümdarların hayatını yaşamıyordu. Yani hükümdarların hayatı gibi bir hayat yaşamıyordu. Bu hayate bakın mef'ulü mutlak oldu. Bu aşe ile e, müradif olarak, yani eş anlamlı olarak gelmiş. Çünkü e, mef'ulü mutlak neydi? Fiilden e, fiille aynı kökten olan mastar veya fiille aynı kökten olan mastarın eş anlamlısı, ona yakın anlamdaki bir mastar. Dolayısıyla mef'ulü mutlak diyeceğiz. Yani hükümdarların hayatını yaşamıyordu. Bel aksine, bilakis aşe yaşadı ke vahidin mineşşa'b. Yani şa'b ne? Halk demek. Halktan biri gibi. Halktan biri gibi yaşadı. Evet, buradaki ke harfi cerdir dedik. Ve mimma yedullu ala edebihi ve tevadu'ihi ma'an nas hâzihil hadise.
Evet, onun işte insanlara karşı e, bu ma'a burada karşı manasında. Hani zıtlık değil de yani birlikte anlamında. İnsanlarla birlikte, insanlara karşı tevazusuna ve edebine delalet eden şeylerden bir tanesi de işte şu nedir? Şu hadisedir. Şu hadisedir. Bu delle ala harfiyle e, gelecek. İşaret eden, delalet eden e, manasındadır. Peki buradaki ma nedir? Mevsuledir. Mevsule çünkü masdariye olsa e, mana olmaz. Dolayısıyla e, burada mimma ile gelen şeyler ki mimma eğer başta geliyorsa oradaki ma genellikle mevsuledir. İsim mevsule, yani o şeylerden biri de gibi bir mana verecek. E, Zate leyletin bir gece. Bu zate bir, bir gece, bir vakit, mesela zate yevmin e, gibi kullanılıyor. Zate leyletin bir gece. Kânel halife. E, burada e, kâne mi olacak, e, kânet mi olacak? Şimdi normalde e, halife e, müennes gibi bir e, görünüşü var ama müzekker olduğu için manada tıpkı Talha gibi, Talha'nın sonunda da T var veya Hamza gibi. E, bu nedir? Müzekkerdir. O yüzden kânet değil de kâne oluyor. Kânenin ismidir halife. Halife fi meclisihi. Evet, bir gece meclisinde, e, meclis derken yani oturduğu yerde, ma'a ba'din nas, yani bazı insanlarla birlikteydi. E, fecae geldi. E, burada ma'a ne oldu? Ma'da tabi hem harfi cer manası var hem zarf manası var. E, burada e, kânenin haberi olarak zarf manasıyla geldi. Evet, meclisinde bazı insanlarla beraberdi. Fecae ve o sırada bu, bunun üzerine böylece cae veya bundan sonra e, hevaun şedid, yani şiddetli bir hava geldi. Et, etfa'a nedir? Söndürmek manasında. E, bu intefa ise sönmek manasında. E, ve e, bu e, baptaki e, fiiller e, ne anlatıyordu? Mutavaat anlatıyordu. Yani e, kendi hani kırılmak, sönmek gibi. Evet, lamba söndü. Bu intefa'nın e, faili. E, ve kâde yeka'u ve neredeyse düşüyordu. Kâde mukarebe fiili e, ve kâde de aynı kâne gibi ne yapıyor? E, reffe nasb ameli yapıyor. Dolayısıyla burada kâdenin ismi misbah, yani ona dönen bir zamir var içerisinde. Kânenin haberi ise yaka'u cümlesidir. Neredeyse o düşüyordu, yere düşüyordu. Fekâle ahaduhum, yani o meclistekilerden, orada oturanlardan birisi dedi ki, onlardan biri, ya emirel müminin, ey müminlerin emiri, Evet, burada ya nida edatı ve nida edatıyla e, böyle bir e, izafeli terkibe nida edersek, yani mudaf ve mudaf ileyhi, e, ileyhe hitap edersek ne oluyordu? Birincisi nasb geliyordu. Ya emir, yani mudaf ne olacak? Nasb gelecek. Ya emir el müminin, ey müminlerin emiri. Bu da cem-i müzekker salim. Mudaf ileyh olduğu için mecrur. Cer alameti nedir? Cer alameti buradaki y'dir. Lakat intefe'el misbah. Evet, lamba söndü dediler. Buradaki lakat da yine pekiştirme anlatıyor. Tabi biz her zaman dedik ya buna mış manası vermiyoruz. Yani yerine göre. Lakat intefe'el misbah. Lamba söndü ve namel gulamu ve e, hizmetçi. Bakın gulam e, çocuk manasında kullanılıyor, genç manasında kullanılıyor. Bir de hizmetçi manasında kullanılıyor. Evet, hizmetçi genç yani. Hizmetçi uyudu. Ellezî o ki yuslihuhu onu tamir eden hizmetçi uyudu. Burada isim mevsulü e, görüyoruz. İsim mevsulden sonraki cümle sıla cümlesi ve bu sıla cümlesinde öncesine ait bir zamir olması gerekiyor. Burada yuslihuhu derken bakın nereye gidiyor? El misbah. Bu hu misbaha gidiyor. Onu ıslah eden bir e, evet hizmetçi. Fehel e, uslihuhu ene. Onu ben tamir edeyim mi dedi. E, o misafir. Yani Ömer bin Abdülaziz'in misafiri ki halifedir bu. E, uslihuhu onu ben tamir edeyim mi? Bunun içerisinde ene faildir. E, fakat burada tekrar geliyor. Ene niçin? Pekiştirmek için geliyor. E, peki devamında fekale Ömer. Ömer dedi ki bakın Ömer e, bu uhat vezninde e, alem özel e, isim ve e, bu tür isimler e, ne yapmıyor? E, tenvin ve esre alamıyor. Biz bunlara e, ne diyorduk? Memnu mines sarf ya da gayril munsarif diyoruz. Leyse minel edebi, edepten değildir. E, en yeclise sahibul beyt, evin otur, ev sahibinin oturması ve yekumu dayf ve misafirin kalkması. Yani edepten değildir. Misafirin işte hizmet etmesi, evdeki bir eksiği yapması bu edepten değildir. E, ev sahibi oturup da. Burada bakın leyse'nin ismi ne oldu? Sahip oldu. E, peki e, en yeclise e, nedir? En yeclise e, ise e, burada e, ne oldu? Leyse'nin haberi e, oldu. Mahallen e, nedir? Mansuptur. Enden dolayı da fiilimiz zaten mansuptur. Buradaki ve yekumu dayf e, burası ise hal cümlesidir. Yani misafir kalktığı halde ev sahibinin oturması edepten değildir. Sümme kâmel halife, sonra halife kalktı.
Bakın yine halife müzekkerdir. O yüzden kâme müzekker geliyor. Ve aslahal misbaha bi nefsihi. Ve kendisi, bi nefsihi bakın kendisi demek. Kendisi ıslah etti, yani tamir etti. Lambayı tamir etti. Fe'aden nur. Bunun üzerine ade geri döndü. Nur yani ışık geri döndü. İlel meclis, o toplantıya, o meclise geri döndü. Thumme raca'al halifetu ila mekanihi. Sonra halife mekanına geri geldi. Bakın raca'a ile ade eş anlamlı. Ve kâle dedi ki kumtu ve ene Ömer ve raca'tu ve ene Ömer. Bakın burada iki tane hal var. Yani ben Ömer halindeyken kalktım ve raca'tu döndüm ve ene Ömer, yine Ömer halinde geri döndüm. Yani bana hiçbir şey olmadı. Yani lambayı tamir ettim diye benden hiçbir şey eksilmedi diye tarihi bir söz söylüyor. Kumtu ve ene Ömer ve raca'tu ene Ömer. Evet, bir tasarruf minel kıraatil arabiye bu kitaptan uyarlanmıştır diyor. Peki şimdi alıştırmalara bakalım. Et-tedribat evvelen öncelikle el-isti'ab anlama çalışması. Et-tedribul evvel birinci alıştırma. Ecib anil esiletil taliye. Şu gelen soruları cevapla. Keyfe aşen nas. Nasıl yaşadı insanlar? Fi zemenil halifeti Ömer İbnil Ömer İbni Abdülaziz. Evet, Ömer İbni Abdülaziz döneminde e, insanlar nasıl yaşadılar? Halifeti Ömer İbnel burayı fetha okuduk. Burayı esre okuyacağız. Peki cevap olarak ne diyeceğiz? Ee, burada Ayşen nas e, fi zemenihi, onun zamanında fi hayrin ve selamin, yani selamette, hayırda yaş e, yaşadılar. Hel bekiyel halifetu fil hükmü tavilen. Halife hükümette, yönetimde uzun süre kaldı mı? La diyeceğiz. Men kâne fi meclisin halife. Halifenin meclisinde kim vardı? Ee, bazı nas, yani bazı insanlar vardı. Menillezî aslahal misbah. Lambayı kim tamir etti? Bakın burada yine ellezî e, görüyoruz isim mevsul olarak. Peki el halife, halife tamir etti. Limâzâ lem yuslihul gulam. Niçin onu hizmetçi e, tamir etmedi? E, li'ennehu nâme. Çünkü o uyumuştu. Ve burada bakın kat name, buralara kat gelir. Yani uyumuştu. Mâzâ kâlel halife ba'de en raca'a. Döndükten sonra halife ne dedi? Kumtu ve ene Ömer ve raca'tu ve ene Ömer. Evet, Ömer halinde gittim, Ömer halinde geri döndüm. Ala eyyi şeyin tedullu tilkel hadise. Bu olay. Bakın bu tilke Hâzihinin uzak versiyonu değil mi? E, peki ne diyeceğiz cevap olarak? E, tedullu ala edebihi e, ve tevadu'ihi ma'an nasi. Evet, e, yani insanlarla e, olan işte e, insanlara karşı edebine, tevazusuna işaret eder. E, burada uzunca cevap da verebilirdik. Yani tedullu tilkel hadise diye şöyle uzunca da cevap verebiliriz. Mesela e, buraya yazalım onu. Tedullu tilkel hadise tü, değil mi? E, burada tabii ki üstünde e, esre değil. Ne olacak? Burası e, tedullunun faili olduğu için tilke burada faildir. El hadise de müşarun ileyhtir. Müşarun ileyh tilkenin irabının alır. Evet, bu mahallen merfudur. Dolayısıyla burası da merfu olacak. Tedullu tilkel hadisetu ala edebihi ve tevadu'ihi ma'an nas. İnsanlarla olan tevazusuna, edebine delalet eder. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Beyyinil hata'a mine savab. Savap neydi? Doğru demek. Yani hatayı savaptan ayır. Bir vadı alameti e, sah. Yani doğru işaret koyarak emame savabı doğrunun önüne ve alameti e, evet hata emamel hata. Yanlışın önüne de hata işareti koyarak diyor. Bakalım cümlelere. Kâne Ömer İbni Abdülaziz e, e, hakimen zalimen. Zalim bir yönetici e, miydi? Hayır. Burası hatalı. Bakın yanlış. Yanlış işaret koyduk. Yine Aşel Halife Ömer İbn İbn Abdülaziz fil asril hadis. E, evet, modern zamanda yaşadı, son zamanda yaşadı. Hayır. E, peki kânel halifetu zâ dinin ve ilmin ve edebin. Evet, dindar e, idi, ilim sahibiydi ve edep sahibiydi. Burada doğru bir cümle, doğru işareti koyduk. İntefe'el misbah li'ennehu vaka alel ard. Yere düştüğü için lamba söndü. Hayır. Şiddetli bir rüzgar esti, o yüzden söndü. Leyse minel edebi en yeclise sahibul beyti ve yekumud dayf. Evet, yani ev sahibinin oturup da misafirin kalkması, yani iş için kalkması, hizmet etmesi edebe uygun değildir. Doğru bir cümle dedik. Peki burada saniyen ne diyor? El müfredat ve terakib ve tabir. Ee, yani bu konularda alıştırma. Kelime bilgisi, terakip ne? Terkipler. Yani bir araya gelmiş kelimeler ve tabir ifadeler. Et-tedribu thalith, üçüncü alıştırma. Da alamete sah. Evet, doğru işareti koy diyor. Emamel kelimetin muzadde. Muzadde zıt e, kelime. Fil mana, manada zıt kelime. Lima beynel kavseyn, parantez içindeki için diyor. <clears throat> Evet, şu doğru işaretimizi alalım ve e, bunun zıt e, manalı kelimeyi bulalım. Buna zıt. Hâzer racul, bu adam müminun, mümindir. Peki müminin zıttı e, ne olacak? Kafir. O zaman B şıkkı doğrudur. Oraya bakın, bu işareti koyduk. El hakimu adilun. Peki adilin zıttı ne olur? Zalimun. Değil mi? Oraya da bu işareti koyduk. Celesel halife ma'a ashabihi. Evet, ashabıyla oturdu dediğine göre burada da kâme. Kâme kalktı. Zehebe zayfu, misafir gitti. O zaman e, misafir zalle, e, zalle nedir? E, kaldı manasındadır. Kaldı. Buradaki vakafe bekledi. Bu da olabilir. E, fakat zalle uzun süre kalmak manasında. Vakafede durmak manası da var. E, durmak. Peki diğer alıştırmaya baktık. Burada ne diyor? Er-Rabi dördüncü alıştırma. E, da alameti doğru işareti koy. Emamel kelimetil münasibe elleti temleul ferag. Yani e, boş yeri dolduracak doğru e, kelimeye bu işareti koy. Kâne Ömer İbnül Hattab adilen. E, bakın ne, hangisi gelecek? Burada e, şu şekilde emi, emiran adilen, e, veziren meliken, halifeten adilen. Evet, Ömer İbnül Hattab halifedir. Dolayısıyla buraya işareti bırakabiliriz. Tabi kendisine emir el müminin denmiştir. E, fakat e, genel itibariyle halifedir. Ayşe nasu fi e, ne, nasıl yaşadılar? Fi hayrin. Dolayısıyla buraya hayrin ve selamin dediğimize göre e, işaret koyduk. İntafa'a söndü. Ne söndü? Nurul misbah. Yani lambanın ışığı söndü. Lev semaniye saatin kulle leyletin lestaraha cismuke. Lev nimte. Nimte ne? Uyumak demek. Eğer uyusan sekiz saat e, bedenin dinlenir. Nezhebu ilel amel fis sabah. Evet, sabah çalışmaya gideriz. Ve ila buyutina ba'de zuhur. Ve e, evet döneriz olacak. O, yani nerci'u değil mi? Nerci'u nedir? Döneriz. E, peki diğer alıştırmaya baktık. Et-tedribul hamis, beşinci alıştırma. Da minel kaime, evet verilen listeden koy. E, edatel istifhamil münasibe. Uygun e, soru edatı koy diyor. E, buraya tarifu anil halifeti Ömer İbn Abdülaziz demiş. E, evet, burada hangisi uygundur yukarıdakilerden? E, bakalım hel uygundur. Neden? Çünkü mesela hel ta'rifu biliyor musun diyor.
Ömer bin, bin Aziz'den bir şey biliyor musun onun hakkında? Seneten kadaha kem seneten. Buraya bakın, hemen seneyi görünce kem diyebiliriz buraya. Kaç sene, kaç sene geçirdi? El halife fil hüküm, yani yönetimde kaç sene kaldı? Ellezî hadese fi meclisil halife. Evet, burada da ma uygundur. Mellezî hadese, yani o, o şey nedir? Ne oldu onun meclisinde, halifenin meclisinde? Yine lem yaka'il misbah alel ard. Evet, niçin lamba yere düşmedi? Düşmedi. Burada da limaza, bakın uygundur. Limaza, niçin, değil mi? Limaza lem yaka. Peki. Burada ise talebe en yuslihel misbah. Tamir etmeyi istedi. Men. Evet, buraya da men uygundur. Yani kim tamir etmek istedi lambayı? Men talebe. Et-tedribu sadis, altıncı alıştırma. Üktub cem'al kelimatil atiye. Verilen kelimelerin çoğulunu yaz diyor. Emirül müminin, bu e, nedir? Emirin çoğulu emir. Ümera, değil mi? Ümera. Ümera e, olacak. Ümeraül müminin dedik. Peki ikinci kelimemize bakalım. Tabi ilk harekesi zammeli. E, gulam. Gulam bunun çoğulu nedir? E, gılman. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'de okuyoruz. E, gılmanun lehum. Evet, gılman. E, leyle. Leyle'nin ço- çoğulu leyali. Leyali geceler. Leyali. Peki e, el misbah bunun çoğulu nedir? El mesabih, değil mi? El mesabih şeklinde e, gelecek. Peki diğer alıştırmaya bakalım. Ne diyor? Et-tedribu sabi, yedinci alıştırma. İmla el feraga bi ibarati minel kaime. Yani şu listede verilen ibarelerden e, işte boşluğu doldur diyor. E, kunte ma'a ashabi, e, evet sen arkadaşlarımla beraber, e, burada kunte değil de kuntu desek daha e, uygun. Kuntu idim ma'a ashabi, arkadaşlarımla, ashabımla beraber irdim. Fentefe en nur ve e, söndü, lamba e, söndü. E, bakalım yukarıdan zu ilmin olmaz. Zate leyletin olur mu? Evet olur. Yani bir gece demek. Bir gece arkadaşlarımla, ashabımla beraberdim. Fentefe en nur ve ışık söndü. Câe hevaun şedid ve evet burada e, şiddetli bir hava geldi ve alel arz yere e, bakın bak ne, ne var burada bakalım. Fi e, kittu eka'u. Bakın sadece bu uygundur. Yani neredeyse düşüyordum. Nere? Alel arz. Yere düşüyordum. Bu kittu neredeyse ben. Eka'u düşüyordum.
Li sadikun ve edeb. Burada da e, arkadaşım var. Zu ilmin. Bakın ilim sahibi, ilim sahibi ve ney sahibi? Edep sahibi. Buraya da bu uygun düşmektedir. E, evet. Zu ilmin ve edebin. Keyfe aşen nas zalikel halife. Fi zemen. Değil mi? Burada fi zemen uygundur. Fi zemeni diyeceğiz. Sonunda e, tenvin olmaz. Fi zemeni zalikel halife. Bu halifenin zamanında insanlar nasıl yaşadılar? Aşel halifetu, halife yaşadı minen nas. Burada da hangisi uygundur? Kef, e, kevahidin. Birisi gibi. Yani insanlardan biri gibi yaşadı. E, peki. Kumtu, kalktım ve aslahtul misbaha. Lambayı tamir ettim. Thumme. Sonra raca'tu ila mekani. Sonra yerime döndüm. Raca'tu. Peki bunu da buraya e, ekledik. E, ve e, son cümlede fetaha validi li el babe. Evet, babam benim için kapıyı açtı. E, bi nefsihi. Bizzat kendisi, değil mi? Bi nefsihi. Babam bizzat kendisi kapıyı açtı. Evet, buraya da onu ne yaptık? Ekledik. E, şu şekilde. Diğer alıştırmaya geçtik. Ne diyor burada? Et-tedribu thamin. Sekizinci alıştırma. Üktub nahve sitteti esturin. E, nahve yaklaşık demek. Altı satır yaz. An şahsiyeti Ömer İbni Abdülaziz'in şahsiyeti hakkında e, altı satır yaz diyor. Evet, ne diyelim? Temeyyezet hilafetü Ömer İbni Abdülaziz bi adedi minel mümeyyizat. Yani şu e, kaç şeyle, e, birkaç şeyle ne yapar? E, ayrılır, seçilir. E, şu e, yani şu özelliklerle. Minha, onlardan bir tanesi nedir? El adlu, adalet vel müsavat ve eşitlik ve raddul mezalim, o evet mezalim ne? Zulümler. Zulümleri reddetmesi. Elleti kâne islafuhu min beni Ümeyye. Ee, evet yani e, daha önce e, işte e, Beni Ümeyye'de e, geçen zulümler. Peki burada el mezalim elleti kâne eslafuhu, yani kendinden öncekilerin e, yani Beni Ümeyye'nin, bakın haberi daha gelmedi. Kad irtekebuha, irtikab ettikleri, yani işledikleri zulümleri ne yapması? Reddetmesi. Ve azlu cemi cemi'il vullat ez-zalimin ve muakabetihim.
E, ve e, muakabetihim olmaz. Şöyle muakabe tuhum diyelim. Çünkü eğer bu muakabe dersek nereye bağlamış oluruz? Zalime bağlamış oluruz. Hayır. Ne diyeceğiz mana olarak? E, bütün zalim valileri, bakın cemine bütün, bütün va- zalim valileri azletmesi ve muakabetuhum ve onları cezalandırması. Kema e'adel amel bişşura. Yine e, şura ile e, amelin geri dönmesi. E, burada eade e, el amele desek daha doğru. Yani geri döndürmesi. İşleri şura ile yapmaya geri dönmesi yani. Velizalike bu yüzden addehu kesirun minel ulema. Yani e, ne yaptı? E, alimlerden e, birçoğu onu saydı. Ne saydı? E, hamise. Burayı hamise diye okuyacağız. Hamisel hulefâir raşidin. Yani Raşid halifelerin beşincisi saydı. Kemehtemme bil ulûmü şer'iyye. Yine onun şer'i ilimlere önem vermesi de var. E, ve emara bi tedvinil hadisin nebeviyye şerif. Hadis-i şerifleri tedvin etmesini emretmesi. Yani hadis-i şeriflerin artık toplanmasını, kitap haline getirilmesini emretti. İstemerret hilafetu Ömer. Onun e, hilafeti ne kadar sürdü? Seneteyn ve hamsete eşhur ve erbaate eyyam. Yani iki sene, beş ay, dört gün e, sürdü. E, peki hatta ta ki kutile katledilene kadar mesmumen zehirlenerek katledilene kadar sene kaç? E, miye ve vahid yani e, Hicri yüz bir senesinde katledilene kadar diyor. Evet, burada e, kalıyoruz. Gelecek bölümü diğer dersle inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.